Şimdi vaktin el verdiği ölçüde beraberce yolculuk yapacağız. Hemen ilk cümle, ilk ayet, bir cümle zaten. İze semâun fatarat. Şu muhteşem sema, muhteşem gökler, bunlar böyle olmayacak, böyle devam etmeyecek. Ne yapacak? Patlayacak, çatlayacak, yarılacak. Gökler, sema yarıldığı zamanda. Ve izel kevakibun teferat. Gökleri ve kainatı aydınlatan bu yıldızlar patır patır düştükleri zamanda, yani yerine, yerlerinden kımıldayacaklar, ayrılacaklar. Ve izel biharu fuccirat. Bu gördüğümüz uçsuz bucaksız bu denizler, okyanuslar, denizler aradaki kara parçaları da kalkacak. Tatlısı, acısı, ekşisi birbirine karışacak. Tuzluyla tatlı sular birbirine karışacak. Ee, ve izel kuburu bu'sirat. Ellerimizle yakınlarımızı, komşularımızı, eşimizi, dostumuzu defnettiğimiz kabir lahdi var ya, o kabirde içerisindeki cenazeler, içerisindeki eşyalar, içerisindeki varlıklar dışa çıkacak. Ya ve izel kuburu bu'sirat ve izel kuburu kulibet ve nebeşe ma fiha minel mevta, içindeki mevtalar, ölüler dışarı çıkacak. İşte o zaman, yani bu büyük kevni ayetler meydana geldiği zaman da gökler, efendim denizler, ondan sonra yıldızlar, bunlar yerlerinden kayıp düşürüldükleri zamanda alimet bilecek. Yukarıdaki cümlenin başındaki izâ, izâ'yı şartiye. Böyle böyle olduğu zamanda denilince bu şart bir cevap ister. Peki böyle olduğu zaman da ne olacak? O zaman e, insan